Arkadaşlar bugün sizlerle beraber nasıl YouTube'da kendi izlenmelerinizi artırabilirsiniz, paylaşmış olduğunuz video izlenmenizi en kolay şekilde nasıl yükseltebilirsiniz, sizlere bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ekranda bir tane kanal mevcut. Bu kanala atılmış olan videolar var. Gelin sizlerle beraber buradaki videolardan herhangi birini seçerek YouTube'da kendi izlenmelerimizi arttırmayı deneyelim. Bugün sizlerle beraber smm.com.tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızın tamamını geliştirebiliyoruz arkadaşlar. Üstelik site içerisinde bir tane ücretsiz para kazanma yöntemi var. Yani bu yöntemi kullanarak tamamen ücretsiz bir şekilde de kendi hesaplarımızı geliştirebiliyoruz. O yüzden bizler smm.com.tr sitesinin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. İlk olarak ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşamasına asla kendi sosyal medya hesap bilgilerimizi girmek zorunda değiliz. Yani tamamen şifresiz bir şekilde kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bizler de siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hemen hızlı bir şekilde başlayalım ve hesabımızı geliştirelim arkadaşlar. Öncelikle bir siparişimizi verelim. Tıkladım kategori bölümüne. Bakın burada birçok sosyal medya platformu yer aldığını görebiliyorsunuz. Dilediğiniz platformda hesaplarınızı yükseltebilirsiniz. Ben YouTube bölümüne geldim mesela. Burada YouTube izlenme, abone, beğeni, 4000 saat, canlı yayın gibi birçok seçenek var. Ben bunlardan en üstteki YouTube izlenme butonuna tıklıyorum. Daha sonrasında servis butonuna tıklayarak bir tane de servis seçiyorum. Yine aynı şekilde farklı farklı servisler burada mevcut arkadaşlar. Bunlardan dilediğiniz seçim yapabilirsiniz. Bizler mesela tıkladık bir tanesine. Geliyoruz hemen YouTube kanalımıza, rastgele bir tane videomuzu seçeceğiz. Örneğin bu video 11 izlenmiş. Paylaş deyip şöyle bağlantısını kopyalıyorum ve bunu link bölümüne yapıştırıyorum. Son olarak atmak istediğim izlenme miktarına gireceğim arkadaşlar. 100 tane izlenme yazdık ve sipariş butonuna tıklayıp siparişimi vermiş durumdayım arkadaşlar. Artık benim buradaki videomun izlenme sayısı artmış olacak. Sizler de kolay ve güvenilir bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı bu kadar kolay geliştirebiliyorsunuz. Tabi burada arkadaşlar bütün sosyal medya platformları var. Siz zaten siteye giriş yapıp detaylarını inceleyebilirsiniz. Buradan bakiye kısmına geçiş yaptım. Bakın burada ödeme yöntemleri var. İstediğiniz ödeme yöntemini kullanarak kendi bakiyenizi direkt site içerisine aktarabilirsiniz. Bu şekilde de işlemlerinizi kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ya da satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki bulunuyor. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi çevremizdeki insanları bu siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiye direkt ödeme talebi butonuna tıklayıp çekebiliyoruz. Siparişim bölümüne geldiğimde verdiğim önceki siparişimi kontrol edebiliyorum ve destek sistemi bölümüne geldiğimde herhangi bir konuda sorun sıkıntı yaşarsam destek alabiliyorum. Bunlar da sitede aktif. Artık benim kanalımdaki izlenme sayısı en kısa sürede artmış olacaktır. Sizler de kolay ve güvenilir bir şekilde hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.